Babamın bu kadar kalpsiz olduğuna inanamıyorum.
Belki de gitmiştir kızım.
Gitseydi bize haber verirdi.
Ya da Kulina gelir söylerdi.
Arayın bakalım cebini. Hadi bir ara.
Kapalı.
Ah ah Allah'ım. Ah. Ah geldi mi yoksa? Hah dur.
Ee, babanız yok mu?
Gelmedi.
Acaba gitti mi?
Bilmem.
Aa, bugün onlar Volkan'la akşam dışarı çıkacaklardı. Ne o Makbule Hanım? Öyle oturup kalmışsınız. Yemek yok mu?
Bir şey yapamadım kızım.
Ay vallahi sizin huzur evi zamanınız çoktan geldi de geçti bile ya, neyse. Nasılsa biz İsviçre'ye giderken siz de artık direnmekten vazgeçip oraya gidersiniz. Hı?
Merhaba Emre.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Emre, Nana gitmiş öyle mi?
Hı hı.
Ay vallahi inanamadım. En yakın arkadaşım. Ay bana veda etmeden nasıl gider?
Eh.
Hayır bir şey değil. Şurada düğüne ne kalmıştı ki? Nereye gitti peki?
Volkan abi babam senle değil miydi?
Yo.
Yaşasın.
Emre sen de benim düşündüğümü mü düşünüyorsun?
Aa bir dakika. Ama o bugün Mimar Çağan'a gidecekti. Herhalde oradadır.
Anne şey, biliyor musun? Babam bahçe içinde kocaman bir ev almış. Resimlerini göndermiş, bakmak ister misin?
Tamam kızım, bakarız. Ay bu Hakan nerede kaldı canım?
Herhalde geç gelecek. Hadi biz kalkalım Belgin.
Tamam tatlım. Zaten canım çok sıkıldı.
Sıkıcan iyidir tatlım. Çabuk çıkmaz.
Hoşça kal Simge.
Hoşça kal Volkan.
Nana! Nana! Nana!
Canım benim.
Oley!
Canım ya.
Yaşasın.
Ah kızım benim.
Nana! Emre!
Yaşasın Baba.
Geldik işte, başardık. Makbuş.
Baba seni çok seviyorum.
Oğlum benim.
Güzelim benim.
Canım benim. Bak söz vermiştim değil mi? Geldim.
Babacığım.
Dileğine kavuştun.
Canım benim.
Dileğine kavuştun. Baba sen benim prensesimsin.
Baba senin yumuşacık bir kalbin var.
Babam Nana'yı seviyor.
Oley. Babam Nana'yı seviyor. Babam Nana'yı seviyor.
Canım benim. Seni çok seviyorum.
Ben de,
Çok seviyorum seni. Çok.
Çok.
Ben de, ben de.
Nana, konsey kararı imzaladı. Artık insan olabilirsin.
İnanamıyorum.
Nana.
Ne güzel.
Çok mutluyum.
Seni seviyoruz.
Seni seviyoruz Nana.
Seni seviyoruz
Ben de sizi. Ve hiç unutmayacağım.
Hadi deli kız, düğüne hemen.
Ay.
Dünyaya gittiğin anda artık sihir gücün yok. Nana, sen bir insansın bundan sonra. Artık yüzüğü alabilirim.
Sizi çok seviyorum. Çok özleyeceğim.
Ay.
Şey, Kulina. Konsey bana herhangi bir ceza verdi mi acaba?
Hayır canım. Senin de dileğini kabul etti.
Ne? Nasıl yani? Ben de mi insan oluyorum? Yaşasın! Eğer insan olmayı başaramazsam, eğer bana insan olursa, tüm periler beni duysun.
Ama nasıl olur?
Eşek olarak sonsuza kadar kalayım daha iyi.
Gözün aydın Şoker. Konsey dileğini kabul etti. Artık sonsuza kadar eşek olarak kalacaksın.
Soracağım bunların hesabını sana. Kulina bunu bana yapamazsın.
Öyle bir yaparım ki. Ay düğünü kaçırmak istemiyorum. Buyurun. Ah, hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Sağ olun.
Merhaba.
Sağ olun.
Merhaba, hoş geldiniz. Çok şıksınız.
Çok teşekkür ederim. Mersi.
Siz de hoş geldiniz.
Anne hadi gidelim. Babam bekliyor.
Gözümle görmeden şuradan şuraya gitmem. Ay inanamıyorum ya.
Ah, geliyorlar. Ah, geliyorlar.
Bravo. Çok güzel olmuşlar. Ve işte.
Evet, güzel olmuş.
Harikasınız.
Bravo.
Muhteşem.
Anne, babamla evlenirsen sen de gelinlik giysene.
Tabii giyeceğim. Nana'dan neyim eksik benim? Hadi yürü.
Çok güzel olmuşlar. Evet ya. Ben de böyle olacağım.
Bravo.
Benim güzel bebeğim.
Artık gerçek bir bebeğim.
Bir fotoğraf alayım.
Tabii.
Böyle bakın.
Güzel olmuş.